Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir eFootball videosundan hepinize saygılar, sevgiler, selamlar. Abi çok hızlı bir şekilde artık eşleşmek istiyorum. Çünkü ben çok geride kaldım arkadaşlar. Kolektif güce göre benim biraz takım zayıf kaldı. Çünkü eşleştiğim herkes, mesela ben iki bin dokuz yüzlerde falanken kolektif gücüm. Burada görebiliyor muyum bilmiyorum ama iki bin dokuz yüzlerde falanken abi hep üç binin üzerinde kişilerle eşleşiyorum. Çok zorluyorlar. Genelde kafa tutmaya çalışıyorum. Kendime güveniyorum eFootball'da. Yani daha önceden de PlayStation geçmişim olduğu için iyi oynuyorum ama gene de zorlanıyorum yani. Hızlı bir şekilde eşleşmek istiyorum. Arkadaşlar bu arada maça geçmeden önce bir kanala abone olup videolara like atıp bildirimleri açarsanız, aşağıda hype tuşu varmış, ona da basarsanız çok sevinirim. Hızlı bir şekilde eşleşiyoruz. Arkadaşlar rakibimiz Barcelona. Giuseppe Bernabeu stadında Barcelona ile karşı karşıyayız. Bu arada lan sanki böyle içime doğdu ya, yemin ederim. Kolektif gücü yüksek kişilerle karşılaşıyorum dedim. Adamın kolektif gücü benden biraz düşük ve karakter şeyleri, oyuncuları da düşük. seksen yedi abi, en kralı Rafinha var. O da orta sahanın göbeğine koymuş. doksan altı gücü var. Ekstra zaten bir şey yok. Harry Kane seksen yedi bakalım. Hiç böyle bozuntuya vermeden aynı kendi kalemim gibi bununla güzel bir şekilde dişe diş mücadele edeceğim arkadaşlar. İspanya'nın büyük derbisi Barcelona Real Madrid maçına hepiniz hoş geldiniz sayın seyirciler diyecektim.
Evet, başlıyoruz. Evet, ya beklenmedik bir hikaye yazılacak ya da onuncu sırada rutin bir galibiyet alınacak bir maç.
Yapma, ilk dakikadan gol atmayalım diyeceğim de atalım atalım. Ya, şşş, ne oluyor lan?
Yenmek öyle kolay bir iş değil.
Oğlum sen şaka mısın?
Kazanmak kanında var.
Cristiano Ronaldo'yu geliyordu, gelmedi.
Messi ile oynamak, takım arkadaşlarına her şeyi başarabilecekler hissettiriyor.
David Beckham karşılayacaktı, olmadı. Serginho. Vay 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 vay.
En zorlu sınavlarda bile olağanüstü bir inanç sayesinde herkes en iyi performansını sergiliyor.
Cristiano Ronaldo'nun koşu yoluna efsane bir ara pas attı. Koş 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 koş. Yapış.
Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı.
Bak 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 bak. Bunda da bir performans var. Güzel.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Talisca'nın kaçış yoluna olmadı arkadaşlar.
Pas yerini bulamadı.
Hop hop. Oha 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 oha.
Takım arkadaşını yolladı.
Hakem avantaja bıraktı.
Sağ oynuyor.
Yoksa gol mü geliyor? Messi.
Aşırtma geldi.
Messi'den mükemmel bir ara pası Harry Kane'e.
Rafinha.
Lan.
Çok güzel.
Gençler.
Vuruyor.
Oğlum ne oluyor?
Kaleciden etkileyici bir hamle.
Donnarumma.
Karşı açma kartlarını net bir şekilde veriyor.
Bak bu adam iyi oynuyor maşallah.
Sağlığı sevdiği ortada.
Cristiano Ronaldo'nun koş. Yavrum benim koş koş.
Güzel bir pas geldi.
Phil Foden.
Phil Foden'da.
Efsane bir lan be.
Gianluigi Donnarumma süper kurtarıyor.
Kaleciyle beraber içeri koyar mıydık? Rafinha. Oh be.
Akanji müdahale etti.
Abi niye ayağına tam oturduğunda lop diye koymuyorsun da yumuşatıyorsun, ben anlamıyorum ya. Talisca.
İki takım da maça yüksek tempolu başladı.
Ne oluyor gençler? Hop. Atsaydı yalan olmuştum bu arada.
Foden.
<clears throat>
Enfes bir dokunuş.
Ve pasa müdahale geldi. Rafinha.
Gerçekten adam iyi oynuyor arkadaşlar. Vallahi iyi oynuyor bu adam.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Rafinha gel bakayım.
Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı.
Süper bir pas Amrabat'a.
Tabelasında bir değişik şut çekiyor.
Phil Foden.
Ve gol!
Phil Foden <clears throat> Real Madrid'i öne geçiren ve Barcelona'yı üzen gol atıyor arkadaşlar.
Elinden bir olsa gerek. Beckham,
Rafinha'nın mükemmel koşusu var.
Rafinha, kanat
Hadi bakayım. Talisca'ya bir orta.
resmen havada durdu.
Yapma be.
Yakın zamanda taktik değiştirmeyi
Kaleciden uzun bir degaj. O da mı Donnarumma acaba? Çok merak ettim.
Skriniar kale vuruşunu yakaladı.
Yapma güzel kardeşim. Yapma canım benim.
Barcelona topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Serginho. Serginho bugün maçın yıldızı seçilebilir arkadaşlar bu arada.
Bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek.
Şşş. Kardeş.
Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Oy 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 oy.
Top şimdi Harry Kane'de. Pası karşılayabilecek mi?
Serginho daha hızlı. Kaleciye bir pas.
Serginho ön sezilerini sürüyor.
Ne yaptım oğlum? Ne, bir şey diyemeyiz abi. Faulmüş.
Seçeneklerini değerlendiriyorlar.
<clears throat> Topun başında Messi. Messi'den mükemmel bir vuruş diyecektim. Cristiano Ronaldo koş be. Talisca'nın koşu yoluna mı?
Alexander Arnold.
Şşş. Hayda, hareketleri kes.
Bir pas.
Phil Foden.
Foden'da.
Phil Foden.
Enerjisini göstermiş oldu.
Süpersin.
İçeri kaçırdı.
Süpersin. Harikasın çocuk.
Bitirebilecek mi?
Talisca. Talisca ikinci gol atıyor ve Barcelona çok üzgün arkadaş. Ama bununla ikinci yarısı ve yedek hücum oyuncularım var arkadaşlar benim.
Muazzam
Her zaman öne sürdüğüm ve sakladığım.
hiç tereddüt etmedi. Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyor.
İleri beşli duruyor bende. Ay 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 ay. Messi yapma onu kardeşi. Donnarumma. Donnarumma.
Çarpılarak topu uzaklaştırıyor. Foden.
Oy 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 oy. Talisca'nın koşuş yoluna. Oh, Allah belanı vermesin be.
Kaleci hakinden
Arkadaşlar ataktayken kendimi kaybediyorum harbiden.
Alexander Arnold.
Van Dijk alırsın o topu diyecektim. Neyse Allah'tan.
Eduardo Camavinga.
Talisca koş kardeşim.
Atakları şimdilik sona erdi.
Talisca yapma be.
Belli ki risk alacak
Ne yapıyorsun oğlum? Nereye atıyorsun? Manyak oğlum manyak. Bari sen de kaleciye at, tam olsun.
Tekrar kalecide.
Kaleciden mükemmel bir degaj. Tam Talisca'nın kafaya mı geliyor? Evet arkadaşlar. Amrabat.
Amrabat.
Amrabat'tan çok sert bir şut. Kalecinin nevrini şaşırdı. Nevri döndü. <laughs> Nevrini şaşırdı ya. Nevri döndü.
Cristiano Ronaldo'da top.
Abi şurada Beckham'ın olması gerekiyordu ya. Beckham, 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 Beckham.
Ayaklarını kullandı.
Talisca yapma. Allah kahretmesin ya. Abi niye bu kontrol yani direkt kontrol. Ufak bir basıyorum ya. Vursana kardeşim şu top artık.
Madrid pas isabetliliği sorunları yaşıyor.
Bu konuda bir an önce bir şeyler yapmalı.
Rafinha. Rafinha sola çekti. Rafinha'dan mükemmel bir şut. Olmadı. Keyifli bir İspanyol karşılaşması arkadaşlar.
Tamam, baskı güzeldi ama daha farklı ilerleyebilirlerdi.
Real Madrid Barcelona.
Heung-min Son tehdit yaratmaya çalışıyor. Hemen müdahale etti.
Kaleci Donnarumma. Cristiano Ronaldo karşılayamadı.
Tekrar deneme şansı Etrafında kimse yok.
Çok güzel be. Hop. Oley be. Lan ne yapıyorsun oğlum bak şimdi. Buraya çok efsane bir çekiş.
Ronaldo'da top.
Abi çeksene şu şutu artık. Niye bekliyorsun ben anlamıyorum ya.
Ona yapılacak bir şey yok.
Ulan be. İlk yarı bitti. İki tarafta oyuncu değiştirmiyor ve ikinci yarıya hızlı bir şekilde başlıyoruz arkadaşlar.
Daha fazlasını daha büyük bir farkı taşıyabilirler.
Talisca kalesine dönerek Donnarumma'ya verdi. Donnarumma yüksek bir degajla Beckham'a.
iki sıfır önde. İyi top oynuyorlar.
Milan Skriniar'dan Amrabat'a.
Yeniden bir aradayız.
Amrabat Beckham'ın koşu yoluna Allah belanı vermesin. Keşke bu tarafa alsaydım ya.
Fernandes hedefini bulamadı.
Talisca'yı düşündüm ama yanlış düşünmüşüm arkadaşlar.
Beckham topu aldı.
<clears throat> Oy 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 oy.
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Hareketi kes.
Cristiano
Cristiano Ronaldo. Hayır be. Olmadı. Olmadı olmadı arkadaşlar.
Fernandes. Pas isabetsiz.
Var var. Bunda da bir, bir şeyler var yani arkadaşlar.
Takım arkadaşlarından Evet, ne yapacağını çok belli.
Uf. Uf. Phil Foden sola çekti ve üçüncü gol atıyor. RealMadrid iyice rahatladı.
Etkili ve hızlı oynadılar.
Dakika elli iki, altmıştan sonra yedek oyuncuları da oyuna sokarak arkadaşlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
Hop.
Topu al, hücuma çık.
Hop. Allah be.
Cristiano Ronaldo'da top.
Beckham. Beckham.
Şutu gönderdi.
Ya Beckham çok yanlış yerdesin be kardeşim. Az daha geriden böyle kaleye hafif sağdan çaprazını alacak şekilde olsaydın.
Zorlayan bir Beckham belli ki mesafeyi sorun etmedi ama pek bir tehdit oluşturmayı da başaramadı.
İşte adamın sıkıntısı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yani aynı sıkıntıyı ben de yaşıyorum. Bak şu anda kolektif gücü benden biraz düşük.
Çok güzel okudu.
Futbolcularının seviyeleri de düşük olduğu için aslında iyi oynuyor. İyi oynamasına rağmen e, adam atağı tamamlayamıyor yani. Şu an deliriyordur biliyor musun?
Kaleciye dönüyor.
Benim yaşadığımın aynısını yaşıyor şu an.
Madrid gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgar
Lan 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 Sofya. Oha!
gibi görünüyor.
Dakika altmış abi. Allah belanı vermesin. Lan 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 lan.
Dikkat ve konsantrasyon deyince akla gelen ilk isim.
Yanlış yaptım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Beckham
Beckham olmadı. Beckham.
sıyrılabilecek mi?
Abi yapma be, yapma be, yapma be.
Savunma izliyoruz. Pasını verdi. Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Derin bir nefes alıyor. Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Talisca, Talisca, Talisca top istiyor ama Talisca olmaz.
Vites yükseltiyor.
Sen Talisca artık.
Topu içeri yolladı.
Neyse hemen bir oyuncu değişikliğine gidelim arkadaşlar. altmış beş oldu artık.
Değişikliği yapacak.
İspanya'nın altın çocuğu.
Valverde aradan gönderiyor.
Ne diyorsun be kardeşim? Şakasın sen.
Güzel bir yer.
Neymar, Neymar, Mbappe.
Bir fırsat daha.
Mbappe gol atıyor ve skor dört sıfır oluyor arkadaşlar.
Gol gol. Atıyorlar. Attıkça atıyorlar. İyice alıştılar.
Ah be, bir geçseydi, bir geçseydi var ya kardeşim be.
Ama kaleci nihayetinde başarısız oluyor. Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum.
Pedri. Pedri koş oğlum, koş, koş.
Yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Lan oğlum. Lan oğlum lan.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor. Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Süpersin oğlum. Lan.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Van Dijk.
İlginç bir top geldi.
Barcelona atağa gelişiyor.
Ortaya yolladı. Müthiş bir kafa.
Donnarumma. Oğlum niye heyecan yapıyorsun lan o kadar Donnarumma?
Skriniar topu uzaklaştırıyor.
Normal. Oy. Oy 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 oy. Neler oluyor? Milan Skriniar'dan mükemmel bir pas.
Kanada oynadı.
Carlos Mane. Ah be. Lan. Kardeşim yapma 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 yapma.
Yokluyor.
Lan oğlum kaleci lan.
Çok önemli bir müdahale. Tehlike yaratabilir.
<laughs> Ulan kaleciye bak ya. Ulan var ya bize atraksiyon yarattı ha iki dakikada. Manyaksın oğlum sen. Kaleci al artık şunu eline al. Beckham bırakma kardeşim, o sende. Bak o sende. Şimdi onun koşu yolunu atacak o, biliyorum. Van Dijk var orada.
Lionel Messi kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Çok yanlış yaptın kardeşim. Çok.
Eden Hazard.
Ersin.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Yapma be, yapma be. Oğlum ne oluyor ya?
Valverde.
Pedri al artık şu topu.
Can sıkıcı bir durum.
Mükemmelsin oğlum.
Son beş dakika.
Carlos Mane'nin koşu yolunu atamadı topu maalesef.
Valverde. İstediğini bulamadı.
Kale, kale. Oha oğlum nereye atıyorsun lan?
Topu uzaklaştırdı.
Neler neler.
Pas isabetsiz.
Niye böyle acemi gibi oynuyorsunuz beyler?
Eden Hazard. İyi bir kontratak fırsatı. İleriye doğru güzel bir ara pas.
Mbappe'nin koşu yolunu Van Dijk karşılıyor onu. Barcelona'da da Van Dijk var ama onun herhalde biraz gücü. Of. Van Dijk'tan Van Dijk'a.
Müdahale hiç gecikmedi.
Ne oldu kardeşim ya? Milan Skriniar topu karşılıyor. Mbappe'den Neymar'a. Yapma be kardeşim be.
Olmadı.
Yes yes. İşte bu.
Hakem en az üç dakika oynanacağını gösteriyor.
Carlos Mane. Hareketler o biçim.
Ve top uzaklarda.
Kontratak fırsatı.
Eyvah. Bir santrasız gol gelir mi diyecektim ama Serginho hala koşuyor.
Aradan güzel bir pas geldi.
Hala koşuyor, hala koşuyor.
Buraya kadar maç bitti. Seyircileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım.
Maç çok güzel bir şekilde dört sıfır bitiyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi eFootball müsabakasının efsane bir şekilde sonuna geliyoruz. Hatta şöyle söyleyeyim, güzel bir maç çıkardık ve rakibi hiç küçümsemeden normal kendi kolektif gücümmüş gibi oynadım ve dört tane gol attım arkadaşlar. Benden yüksek olanlarla kafa kafaya gidebiliyorum çok şükür. Ama benden düşük olanları asla affetmiyorum arkadaşlar. Efsane bir eFootball maçının daha sonuna geliyoruz. Kanala abone olup videolara like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız seviniriz. Bir sonraki efsane müsabakalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.